Herkese merhaba, selamünaleyküm. Sevgili hanımlar, sevgili arkadaşlar. Kırma zeytinden melemen olur mu? Hep beraber başlayalım. Evet, bir tas kadar kırma zeytini şöyle ayıklayacağım. Elimle alabildiklerimi, elimle alamadıklarımı bıçakla alacağım. Şöyle ikiye bölerekten tabağımıza alalım. Şu çıkmayanları da şöyle bıçakla alalım. Çoğu da iyi kırmışım ben. Zeytini de kendim kırdım taşla. Bir ay fazla oldu. Salamurada önce salamurada bekledi. Bir ay sonra bunu bir bidonunu tatlandırdım. Sonra üstüne limon sıkıp azar azar küçük kavanozda kullanıyorum. Siz de ucuz şekilde yeşilinden alıp kendiniz evde kurabilirsiniz. Badem gibi o kadar güzel lezzetli ki hazır hep katkı. Şöyle tabağımıza böyle doğruyoruz. Güzel kırılınca çekirdek kendiliğinden ayrılıyor. Dörde bölüyoruz. Oğlum bir çuval kadar getirmişti. Neredeyse 50 kilo vardı. İzmir'e gezmeye gitmişti. Oradan arkadaşı hediye olarak vermiş. Satın almadık arkadaşlar. Damadım da göndereyim size dedi. Ben bu sene bize yeter. Seneye de yeter Allah izin verirse. Aşağıda 5-6 tane daha bidonum var. Size gösterdiğim o bidon kadar. Allah selametle yedirmeye nasip etsin. Sizlere, bizlere, herkese emeğini güzel güzel yedirmeye nasip etsin inşallah. Badem gibi. Geçen yaptım, paylaşmadım. Bugün dedim paylaşayım.
Evet, zeytinlerimizin hepsini ayıkladık. Şimdi yan malzemelerimizi doğrayalım. Yarım domates küp küp doğruyoruz. Elimizden geldikçe ufak doğruyoruz. Şimdi elimde şöyle biber vardı. Sivri biberim kalmamış evde. Elinizde ne bulunursa, charleston da olur, köy biberi de olur, sivri de olur, hangisi varsa. Ayrı ayrı atacağız. Onun için fazla karışmasın. Bahçe olmadığı için içindeki çekirdek de su gibidir. Ayıklamama gerek yok. Onun için içindeki çekirdekleri almıyorum. Yavaş doğramaya çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü kamera sallanıyor masada. Yoksa hızlı hızlı doğrardım. Biberimiz de orada dursun. Şimdi şöyle göstereyim. Bu dereotu, bu da maydanoz. İyicene ufak ufak doğrayalım bunu da. Ben fazla saplarını da atmıyorum. Saplarında çok vitamin olduğu için ben saplarını atmıyorum. İçli köfteye, kısıra, çiğ köfteye koyduğum zamanlarda bu sapların az bir şey ucundan kesiyorum. Geri kalanı şöyle doğruyorum ufak ufak. Malzemelerimizi hazırlayıp pişirmesine geçelim. Evet, ocağımızı yakıyoruz. Tavamızı üstüne koyduk.
3 kaşık zeytinyağı. Siz ayçiçek de koyabilirsiniz. 1, 2, 3. 3 yemek kaşığı zeytinyağı. Şöyle bir çay kaşığı kadar da tuz önce zeytinyağımızın içinde gezdiriyoruz. İlk önce biberlerimizi yağda gezdirip öldürüyoruz. İki parça domates girdi, bir şey olmaz o kadarında. Sonra ayıkladığımız yeşil zeytinimiz, siz istediğiniz miktarda atabilirsiniz. Ben böyle biraz bol olsun istedim. Zeytinin kendi yağı da olduğu için fazla zeytinyağı koymadım. 3 kaşık yeterli. Bir dakika kadar kavurduk. Şimdi domatesimizi içine atacağız. Ben elimle, eldiven olduğu için elimle atıyorum. Çünkü bir elimle kamerayı tutuyorum. İmkanım olmadığı için iki elimle atacağım. İmkanım olmadığı için. Şimdi Tuzu da siz kendiniz atacağınız kadar atabilirsiniz. Kimi tuzlu seviyor, kimi tuzsuz seviyor. Benim zeytinim neredeyse tuzu yok şekilde. Ben de tansiyon olduğu için tuz az attım. Ama çocuklar biraz daha isterse kendileri tabağına atabilir. Şimdi arkadaşlar, bu da benim yazın koyduğum sos. Melemen. Ben daha biraz daha sos yapmışım bunu. Pidelerin içine, karnabahara şeye, karnıyarıya falan kullanıyorum. Şimdi buna da 2 kaşık kullanacağım. Melemenden de bir sostan da 2 kaşık kullandık. Kimisi melemen diyor, kimisi sos diyor. Ben sos diyorum. Melemene biraz daha fazla biber koymuşum. Şimdi domatesleri iyice eriyince arkadaşlar biraz daha sulanacak. Şimdi maydanozumu da ilave ettim. Maydanoz, dereotu. Aroma vermek için şu kadarcık toz şeker atıyorum ben. Kuru fasulye, barbunyaya, türlüye, güveçe ben hep şeker atarım. Bir çay kaşığı ya da bir tatlı kaşığı yemeğin miktarına göre. Bir 5 dakika daha iyicene tadını birbirine versin sebzeler. Sonra servis tabağımıza alalım. Evet arkadaşlar, kızım seslendi, anne baharat da at içine diye. Şöyle biraz tatlı kaşığın yarısı nane. Şöyle yarım tatlı kaşığı da kırmızı biber, pul biber.
Şöyle az bir şey de isot. Evet arkadaşlar. Yeşil zeytin melemenimiz mis gibi oldu. Şimdi servis tabağımıza alıyoruz. Çocuklar kahvaltı yapmak için sabırsızlanıyor. Çok sulu yapmadım. Çatalla yiyelim diye. Umarım siz de beğenir, yapar yersiniz. Çok maliyeti ucuz oluyor. Kendi elinizle mis gibi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.